Yine bir müdür odası önü, yine bir Ahmet. Lan ben öğrenciyken bu kadar okula çağrılmıyordum. Yine ne yaptım benim probiyotik çocuğum, ne yaptın yine? Bir şey yapmadım babacım ya. Son yazılılardan aldığım yüksek notlardan dolayı oğlunuz çok başarılı deyip seni tebrik etmek için çağırmış olabilirler. Bakarsın belki plaket bile verirler. Oğlum senin o notlarını e-devlet sisteminde gördüğümde sana bir şey demedim ama. Ama derken baba, ya benim etkisiz eleman oğlum. Lan sen on birinci sınıftasın. Bu zamana kadar sınavlarda aldığın puanları toplasak son sınavlardaki aldığın puanlar kadar etmez. Babacım her şey sistemde kayıtlı işte ya, neyine inanmıyorsun? Oğlum senin onuncu sınıfa kadar sınavlardan aldığın en yüksek puan on lan. Nasıl sen şimdi yüz puan alabiliyorsun? Buna göre maymun zeka seviyesinden bir dönemde insan zeka seviyesine geçmiş görünüyorsun. Ulan insanlık bile bu süreyi yedi milyon yılda aştı lan. Kesin bu işte bir iş var. Burnuma çok kötü kokular geliyor. Merak etme babacığım, hiçbir şey çıkmaz. Burnuna gelen kötü koku da karnında gaz birikmişti. Sessizce saldım. Oradan geliyordur. Ah! Sabah sabah ceset yemiş gibi leş gibi kokuyor osuruğu da. İnsan değil ki, ara tür, ara form. Bilim adamları bunu görse bilim dünyasına evrimin kanıtı olarak sunacaklar. Homo erectus. Homo erectus ne baba? Ah! Biyoloji dersinden yüz puan alıyor ama Homo erectus'u bilmiyor. Biyolojiden yüz puan alan adam karıncanın genetik kodlarına kadar bilmesi lazım. Şimdi girelim de şu müdürün odasına, akkara ortaya çıkacak.
Bilal Bey hoş geldiniz. Yine geldiniz, yine geldiniz. Vallahi okulun demirbaşı oldunuz. Sizi göremediğim zaman hademelere sordurtuyorum.
Vallahi müdür bey ne deseniz haklısınız. Bu sığır oğlan yüzünden evden çok okula geliyorum artık. Ne yaptı diye de sormaya korkuyorum ama ben artık utanmaktan yoruldum. Bu faydasız beni rezil etmekten yorulmadı.
Nuri Bey, oğlunuz e-okul sistemine girip bütün notlarını değiştirmiş.
Ben biliyorum ya, biliyorum biliyorum. Senin bir haltlar çevirdiğini biliyorum oğlum. Ne dedim ben sana, bu işin altından bir bit yeniği çıkacak dedim. Şu tipe bak, dört yüz dört not found gibi. Sen error veren bir evlatsın oğlum.
Hani elliye altmış yapsa anlarım ama on puanı yüz puan <laughs> yapmış. Bir de tarih notunu neden sonsuzluk işareti yapmış onu da anlamadım.
Neden yapacak müdür bey? Benim gerizekalımın sonu yok diye yapmıştır. Yani müdür bey bu gerizekalının nasıl hackerlık yaptığını benim aklım hala almıyor. Bunun teknolojiyle arası yok denecek kadar azdır. Geçen gün bilgisayara güvenlik duvarı kuracağım dedi. Gitti monitörün önüne tuğlayla duvar ördü. Harç çıkardı odanın ortasında. Hocam tarih tekerrürden ibarettir. Sonsuz bir döngüdür. Ben sadece sisteme felsefi bir yama attım. Ahmet ben senin beynine şimdi bir yama atayım diyeceğim ama senin beynindeki boşluklar yamayla kapanacak gibi değil. Beynin süzgeç gibi olmuş, kevgire dönmüş.
Müdür bey görüyorsunuz. Çocuk remi yakmış. Anakart gitmiş bunda. Çöp olmuş resmen. Ama evlat işte. Atsan atılmaz, satsan satılmaz.
Bilal Bey, durum çok ciddi. Sadece kendi notlarını değiştirmemiş. Bütün okulun beden eğitimi notunu olimpiyat şampiyonu olarak güncellemiş. Sistem çöktü. Bakanlık beni arıyor. Sizin okulda dört yüz tane Naim Süleymanoğlu mu var diye soruyorlar.
Halkın adamıyım ben baba. Robin Hood gibi düşün. Zayıftan aldım, zayıfa verdim. Dijital sosyalizm bu. Ahmet, Ahmet. Sus vallahi ağzına terliğin kenarıyla enter tuşu gibi basarım. Neymiş? Robin Hood'muş kıçımın kenarı. Ne yapmış? Zayıftan almış, yine zayıfa vermiş. Keşke Allah da boyundan alıp biraz aklına verseydi. Benim boyu uzun, aklı kısa evladım.
Peki şifreyi nasıl kırdın oğlum? Biz o kadar güvenlik duvarı kurduk.
Hocam güvenlik duvarınızda bir backdoor, yani arka kapı vardı. Ben de oradan sızdım. Ne kapısı lan? Hocam inanmayın. Bu çocuk eve girerken kapının kolunu bulamıyor. Arka kapıyı mı bulacak? Geçen gün internet madenciliği yapıp coin kazanacağım dedi. Eline kazmayı aldı. Evin salon parkelerini söktü. Altından tesisat borusu çıktı. Evi su bastı gerizekalı yüzünden.
Nasıl kırdın şifreyi Ahmet? Doğruyu söyle.
Hocam şifreniz müdür bir iki üçtü. Brute force saldırısı yapmama bile gerek kalmadı. Sosyal mühendislik de denebilir. Müdür bey, şunu üzülerek söylemem gerekiyor ki benim evladım bunları yapabilecek zekaya sahip bir çocuk değil. Kesin başkaları yaptı. Bunu da maşa olarak kullandı. Şifre kırmak, sistemin arka kapısından dolanmak, ne bileyim başka bilgisayara uzaktan bağlanmak. Yani benim çocuğum bunları yapabileceğini zannetmiyorum ben. Geçen gün mouse çalışmıyor diye enerjisi bitti dedi. Mutfaktan kaşar peyniri getirip mouse'un önüne koydu. Yesin de şarj olsun diye bekliyor sığır. Ayrıca şifrenizde NASA şifresi gibi. Müdür bir iki üç. Vallahi tebrik ederim müdür bey. Gerçekten devlet sırlarını saklayacak derecede güvenliğe dikkat ediyormuşsunuz. Maşallah yani. Bu şifreyle devlet yönetsek sabahına ülkenin tapusunu üstüne yaparlar yemin ediyorum. Hani şifreyi direkt şifre yapsaydınız en azından belki tersten yazılmıştır diye düşünür, yine zorlanırdı çocuk.
<laughs> Şey ne bileyim yani öyle kolay olsun, akılda kalsın diye konuyu dağıtmayalım ama. Bahadır, sen biyoloji notuna neden hücre bölünmesi yerine hücrenin canı cehenneme yazdın?
Hocam o bir tepkiydi. Mitokondriye karşı bir başkaldırı. Ben sistemin kölesi değilim. Ben sistemin içindeki bug'ım. Yani böcek. Ha, geldiğimizden beri ilk defa doğru konuştun yavrum. Sen gerçekten bir böceksin. Hatta hamam böceğisin. Hani şu nükleer savaş çıksa bile hayatta kalan ama hiçbir işe yaramayan türü var ya, işte olsun. Sen evrim teorisinin geri dönüşüm kutususun. Baba beni anlamıyorsun. Ben Matrix'teki Neo'yum. Kırmızı hapı aldım ben. Ahmet, kırmızı hap yerine ben şimdi sana bir fitil vereceğim. O zaman göreceksin Matrix'i tersten.
Nuri Bey sakin olun. Ayrıca akıl almaz bir şey daha yapmış. Ben görünce çok şaşırdım.
Vallahi hocam ben artık hiçbir şeye şaşıramıyorum. Ne yapmış?
Okuldan uzaklaştırma cezasını silip yerine müdür yardımcısı olarak atandı yazmış.
Kariyer basamaklarını hızla tırmanmak lazım hocam. Ahmet, o kariyer basamaklarını tırmandığım merdiveni altından bir çekerim, tepe taklak düşersin. Müdür bey yeter artık, ben bıktım bundan. Bunu ben sanayiye vereceğim. Vallahi bak, orada egzoz dumanı yutsun, belki beyni fabrika ayarlarına dönüş yapar. Baba sanayi deme bana. Ben Elon Musk gibi bir vizyonerim. Beni küçük sanayiye hapsedemezsin. Hala Elon Musk diyor ya. Oğlum Elon Musk Mars'a roket gönderiyor lan. Sen bakkala gidip ekmek alamıyorsun. Sen Elon Musk değil, olsan olsan el aleme maskara olursun bu rezillikle.
Nuri Bey, son bir şey daha var. Bu çocuk benim e-okul fotoğrafımı da değiştirmiş.
Hayda, ne yapmış peki hocam? İnşallah kötü bir şey yapmamıştır.
Şirin Baba'nın resmini koymuş.
Yani Şirin Baba yine iyi. Gargamel de yapabilirdi. Hocam otoriter figürünüzü yumuşatmak istedim. Bu bir kullanıcı arayüzü iyileştirmesi. Müdür bey, şimdi siz bunu polise vermeyin. Siber suçlar falan şimdi bununla uğraşmasın. Yazık memurlara. Bu çocuk virüs gibi. Girdiği yeri kurutuyor. Ben bunu eve götüreyim. Modemin kablosuyla buna bir format atayım.
Vallahi Nuri Bey, bir daha sisteme girerse bu çocuğun I P adresini değil direkt okuldaki kaydını silerim. Haberiniz olsun.
Hocam siz hiç merak etmeyin. Bunu internetsiz odaya kapatacağım. üç G bile çekmeyecek orada. Yürü lan, gidiyoruz eve. Ahmet yavrum bak doğruyu söyle, kızmayacağım. Başkası yaptı, ihale senin üzerine mi kaldı? Sen bunları yapabilecek kapasitede, zekada bir çocuk değilsin yavrum. Kimse senin yaptığına inandıramaz beni. Yo baba, ben yaptım. Ah! Ulan e-okul sistemini hackleyecek kadar yeteneklisin ama notların hepsini yüz yapacak kadar da geri zekalısın. Mal herif, biraz usturuplu yükseltsene şu notlarını. Notlarını sınıfı geçecek kadar yükseltseydin kimse çakmazdı. Ya sen bu elektrik, doğalgaz, su faturalarının işlendiği sisteme de giriş yapabilir misin? Ne oldu ki baba? Öylesine ya, hiç merak ettim yani.